Baba Fatih hatalı.
Ben bilmiyor muyum oğlum, görmüyor muyum? Arada bebek olmasa böyle durur mu?
Ne güzel ya. Öyle iki arada bir derede beni kötülesen.
Ne diyorsun sen ya?
Hatalıymışım ya.
Değil misin? Yazık günah değil mi oğlum o kıza annesine?
Ya bırak karın zevkten dört köşe oldu zaten. Bana bak. Ben ne yaptıysam ailem için yaptım. Bir evladımı kaybettim. Diğerini de kaybetmemek için yaptım. O yüzden öyle bilmeden etmeden yorum yapma.
Herkese merhaba. Dizi Film kanalına hepiniz hoş geldiniz. İzlemiş olduğumuz gibi Abdullah Bey ve Mustafa Doğan'ın yanında gibi görünüyor. Ancak Abdullah Bey Fatih'e de fazla yüklenmek istemiyor. Mustafa Fatih'in haksız olduğunda ısrarcı ve kızgın. Mustafa Fatih'in haksız olmasından bahsettiği sırada Fatih geliyor ve Mustafa'dan hesap soruyor. Fatih yaptıklarından pişman olmaksızın her şeyi ailesi için yaptığından bahsediyor. Ortam daha fazla gerilecekken Pembe Hanım geliyor ve biraz olsun sakinleştiriyor. Mustafa ve Fatih'in arasındaki bu gerginlik ne kadar daha sürecek hepimiz merakla bekliyoruz. Videomuzun sonuna yaklaştık. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.